Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine hurma sulaması yapacağız. Havalar çok sıcak. Yine hurmalar susamış. Hurma fidanları. Yine su almaya geldik. Şimdi suyumuzu doldurup gideceğiz. Burada da suyumuz az kalmış maalesef. Gel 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 gel. Tamam. Tankerimiz üç tonluk. Şimdi şu alıcıyı merak edenler vardı. Sürekli hava yapıyor diyorlardı. Şimdi onun sistemini göstereyim ben size arkadaşlar. Mahmut bunu çıkarsana. Ucuna, ucuna bir bakalım Mahmut, çıkart da. Alıcısı. Verse, versene Mahmut. Arkadaşlar normal bildiğiniz alıcı, fakat kelepçe olması gerekiyor. Hiç hava almaması gerekiyor çekmesi için. Doğru düzgün çalışması için bunun. Attın. Şuraya atsan daha iyi değil mi?
Az daha geri geleyim mi?
Geri gel. Az daha geri gel. iki metre falan geri gel. Gel gel gel. Gel. Biraz daha. Evet, sistem bu. Yani hava almaması gerekiyor. Hepsi bu. Her yerinde kelepçe var gördüğünüz gibi. Motorumuz burada. Hadi bakayım çalıştır. Bakalım çekiyor mu? Mahmut çekiyor mu bu? Başladı mı çekmeye? Çekmeye başladı mı? Evet, şu anda çekiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan. Dediğim gibi hortumlar sağlam olacak. Klaperin ucunda hemen plastik var. O sağlam olacak. Bir de bağlantı yerleri sağlam olacak. Başka bir numarası yok bu işin.
Bitirdik arkadaşlar, suyumuzu doldurduk. on sekiz dönüm tarla sulamaya gidiyoruz şimdi. Rojo Brillante hurma tarlası arkadaşlar. Hurma bahçesi daha doğrusu. Evet, hurma bahçesine geldik. Şimdi burası çok sıkışmış. Onun için buradan başlayacağız. Hava çok sıcak. Yarın kırk derece gösteriyor Osmaniye. Burası Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesi. Evet, Rojo Brillante arkadaşlar. Rojo Brillante. Anlamı da parlak kırmızı demekmiş. Hurma markası.
Abi. Ben sana ne alacağım bilmem. Ben bir su aldım abi.
Şimdi ilk sulamayı gerçekleştireceğiz.
Onu şöyle söylüyorum sana.
Dikim aralığını daha önce söylemiştim. üçe beş. Yine aynı arkadaşlar demiştim. Ee, yine hatırlatayım. Maalesef dere kuruduğu için bu şekilde sulanacak.
Cevizin var, ne yiyeceksin?
Buranın fidanları çok iyi değil. İç taraflar daha iyi.
Cevizin mi? Cezek mi? Tut ileri.
Arkadaşlar dikimi sormuştunuz geçen.
Şuna bak kardeş ya. Ya.
Sordum. Ee, Hataylı bir firma dikmiş bunu. Firma kendi işçilerini getirerek diktirmiş. Öyle diyeyim. Yani su sıkıntısı gerçekten büyük burada.
Tabii ki Türkiye'nin her yerinde aynı şu anda biliyoruz. Her yerde bir su sıkıntısı var. Ama fidanlar da gerçekten çok sıkışmış. Yapraklarını görüyorsunuz. Burası gölge olduğu için biraz daha diri ama iç taraflar biraz daha susamış. Fazla susamış. üç tonluk tanker ortalama seksen ile yüz fidana gidiyor. Tabii ki bu çözüm değil ama mecburen böyle sulanacak. Evet, fidanımız bu.
Geçen de söylemiştim, hiçbir işlem yapılmadı. Sadece araları sürülüyor. Hiçbir gübre veya tarım ilacı atılmamış arkadaşlar bugüne kadar. Bazılarında da kuruma olmuş şöyle. Artık köklerinde mi zarar var bilmiyorum ama birkaç tane böyle kurumuş gördük. Aslında en güzel damlama sistemi ama e, su biraz uzak olduğundan artık seneye yapılacak işlemler sanırım damlama yapılır. Başka türlü bu şekilde de olmaz maalesef. Evet arkadaşlar, hurma bahçesi bu şekilde. Şöyle çok güzel fidanlar da var içinde. Burası on sekiz dönüm. İşte bir tane daha hurma var. Gördüğünüz gibi. Sebebi neyse artık. O gitmiş zaten ya. O gitmiş.
Dibi, dibi aslında bunu böyle yukarı diktiğimiz özden.
Arkadaşlar videolara yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin. Allah kolaylık versin.